Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok lezzetli bir börek yaptık. Börek diyebilirsiniz, pide diyebilirsiniz, otlu ekmek diyebilirsiniz. Bakalım nasıl yapmışık, hep birlikte izleyelim. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka siz de yapın. Eminim çok seveceksiniz tadını. Çok lezzetli oluyor. Bir de açmaya hiç gerek yok. Böyle hamurla sebzeleri birlikte yoğurduğunuz zaman çok güzel oluyor. Hele bir de ekşi maya ile harika. İsterseniz hazır yaş maya ile de yapabilirsiniz. Her iki şekilde de güzel olur. Akşamdan yapıp sabah kahvaltıya yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Bizim evde pek sevilir. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tembel hanım pidesi yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: 5 bardak unum var. 1 kase doğranmış yeşil soğanım var. 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 çay bardağı sıvı yağım, 2 adet kesme şekerim, kabartılmış mayam var ve ıspanak, havuç, pırasa ve kuru soğanım var doğranmış olarak. Hepsiyle birlikte güzel bir pide yapacağız. 2 tane kesme şekerimi, tuzu ve kabarmış olan mayamızı döküyoruz. Çok güzel kabardı maşallah. İçine bir bardak su ekleyip ılık suyla güzelce yoğuracağız. Çok güzel bir pide oluyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizler de yaparsanız çok seveceksiniz. Evde olan herhangi malzemelerle yapabilirsiniz. Suyumuzu kontrollü olarak kullanacağız. 2 bardak su tam geliyor. Şimdi bir kase lorum var. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı fark etmez. Onu da ekliyoruz. Ispanaklarımızı, kuru soğanımızı, havuçları ve bir tane pırasa vardı. Pırasayı da ekledik. En son yeşil soğanlarımızı da ekleyeceğiz. Hepsini eklemeyelim. Biraz hamur karıştıracağız. Çok ilginç ama çok güzel oluyor. Şöyle bir güzel ekleyelim, karıştıralım. Hepsini aldıracağız bunun için arkadaşlar. Çok fazla ezdirmeden katlaya katlaya yerleştireceğiz.
Hamuru yumuşak bırakırsak yeşillikleri içine koyduğumuz zaman çok salar kendini. Biraz sert bıraktık hamurumuzu. Ekşi maya ile çok güzel oluyor. İsterseniz hazır paket instant mayalarla da yapabilirsiniz. Yaş mayalarla da yapabilirsiniz. Ben ekşi maya ile yapıyorum. Hamurumuz yoğruldu arkadaşlar. Son hali böyle. Üzerine bir sofra beziyle örtüp biraz kabarmasını bekleyeceğiz. Kabardı. Tepsilerimizi yağlayıp bastıracağız pidemizi içine. Hamurumuz da çok güzel kabardı maşallah. Foşur foşur oldu. Yarısını bir tepsiye, yarısını bir tepsiye. Çok basit, çok kolay ve çok da lezzetli. Ekşi mayalı hamurdan çok lezzetli oluyor. Biraz kabarsın fırına. Bu tepsimizi de güzelce yapacağız. Çıtır çıtır, bol sebzeli, bol peynirli. Şimdi tam mevsimi, yeşil soğanların bol olduğu zamandayız. Birinin üzerine susam serpiyorum arkadaşlar. Bol bol serpiyorum. Şöyle elimizle bastırıp dökülmemeleri için. Bu tepsimize de haşhaş serpiyoruz bolca. Tekrar onu da elimizle bastırıyoruz. Yapışsınlar, dökülmesinler yerken. Şimdi üzerine bir sofra bezi örtüp dinlendireceğiz. Pidelerim kabardı arkadaşlar. Şimdi fırına gidiyorlar. Pidem pişti arkadaşlar. Diğerini fırına. Çok güzel oldu maşallah. Üzerine biraz tereyağı sürüyoruz. Yumuşak olması için ve lezzetlenmesi için. Çok güzel kokuyor. İkinci tepsi böreğim de pişti arkadaşlar. Onun da üzerine hemen sıcak sıcak tereyağı sürüyoruz. Çok seveceğiniz harika bir pide. Böyle keselim. Bakalım otlu pidemiz, Tembel Hanım pidesi nasıl olmuş? İstediğiniz büyüklükte dilimler kesebilirsiniz.
Çıtır çıtır dışı, içi böyle yumuşacık. Hem ekmek hem yemek hepsi bir arada arkadaşlar. Sizin için tadına bakıyorum. Nefis. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.